Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde for döngüsünü kullanarak herhangi bir sayının, klavyeden girdiğimiz sayının faktöriyelini alan bir program yazacağız. Öncelikle kullanıcıdan sayı isteyelim. Faktöriyelini almak üzere sayı isteyelim. Faktöriyeli alınacak sayı giriniz. Şimdi klavyeden girtirelim bunu. Adres operatörüyle bunu A değişkenine atalım. Burada A değişkenimizi tanımlayalım. Ve e, for döngüsünde kullanmak için i değişkeni kullanalım bir de. Şimdi döngümüzü kurarak programımızı yazalım. İ'ye ilk değerini veriyorduk hatırlayacağınız üzere. Daha sonra i'yi yapmak istediğimiz sayıya kadar olan sayıya getiriyorduk. Yani istediğimiz sayıya kadar gitmesini sağlıyorduk. A'ya kadar i'yi artıralım. Şimdi ne yapıyordu bu? İlk değerini atıyordu i'ye. Daha sonra buraya fazla ilgilenmiyorduk. Kontrol ediyorduk. İlk değeri yani sıfır a'dan küçük mü diye. Doğruysa işlem yapıyorduk. Ve bir arttırıyorduk. Bir arttırdıktan sonra kontrol ediyoruz. Bir daha doğruysa yine işlem yapıyoruz. Tabi yine bir arttırıyoruz. Böyle yanlış olana kadar devam ediyoruz ve yanlış olduğu anda, yani e, i a'dan küçük olmadığı anda for döngüsü bitiyordu. Şimdi yazalım. Çarp, çarpım değişken olsun bir de. Onu da hemen tanımlayalım. Virgül çarpım. Şimdi her çarpım bir ile neyi çarparsak çarpalım e, kendisi olduğu için çarpım bir atadım. Çünkü şimdi çarpım değişkeniyle e, i değişkenini çarpacağım. Onun için bunu sıfır atasam cevap sıfır olacak. Yani çarpımı etki etmemesi için çarpımın ilk değerini bir olarak verdim. Çarpım eşittir çarpım çarpı i. Yalnız burada bir de şuna dikkat etmemiz lazım. İ'yi sıfırdan başlatmıştık. İ sıfırdan başladığı zaman cevabımız sıfır dönecektir. İsterseniz görelim. Derleyip çalıştır, çalıştırmadan önce çarpım de, değişkenimizin sonucunu ekrana basalım.
Yani en son çarpım değişkenini, son halini. İsterseniz şöyle diyelim. Yüzde D factory, ilk yüzde D'yi A'ya atayalım, ikinci D'ye çarpayım. Evet, bu şekilde derleyip çalıştıralım. Faktöriyel alınacak sayıyı giriniz diyor. beş girdiğimizde cevabı sıfır verecek. Gördüğünüz gibi sıfır verdi. Peki bunun sebebi ne? Çünkü ilk i'ye ilk değerini sıfır verdik. Bu bir ile sıfırı çarptığında sıfır değerini verdi. Daha sonraki i'nin değerlerinde çarpım her zaman sıfır olduğu için tüm çarptığımız tüm i'lerle çarptığımızda yine sıfır değerini verecek. Yani çarpımımız sıfır olacak. Onun için i'yi birden başlatmak zorundayız. Ve a'yı da eşittir, eşittir şeklinde yapmalıyız ki a beş olduğunda, yani i beş olduğunda döngüyü terk etmesin. Yani A, A beş değer atadığımızda i beş olduğunda döngüyü terk etmesin ve beşi de çarpım olarak kullansın diye. Bu şekilde bir değişiklik yaptık. Ve bu şekilde yapımızı derleyip çalıştıralım. Faktöriyel alınacak sayıyı giriniz yazdı. sekiz. sekiz faktöriyelin cevabı e, sonucu dört bin üç yüz yirmi, kırk bin üç yüz yirmidir. Doğru. İsterseniz bir de küçük sayı verelim. Faktöriyel yüz yirmi biliyorsunuz. beş faktöriyelin sonucu yüz yirmidir. Evet. Programımız doğru çalışıyor ancak şimdi sıfır faktöriyel vermeyi deneyelim. sıfır faktöriyelin sonucu birdir. Doğru. Çarpımı sıfır olduğu için for döngüsüne hiç girmiyor. Direkt yani e, faktöriyelimizin değeri bir oluyor. Kafası karışanlar için onu da açıklayayım dedim. Bir, bir de bir değeri verelim. İşimiz garanti olsun. Bir faktöriyelin sonucu birdir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, faktöriyel alan programı buraya yaptık. Ve bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.